Muhteşem. Zirvemiz muhteşem bir zirve. Ee, bulutların bize eşliğiyle zirveye doğru yürüdük.
Yürüdük. Evet.
Bulutların bize eşlik etmesi doğada çok ender rastlanan bir olay.
Olay.
Muhteşem ötesi. Şu anda bulutları oksijen diye içimize çekiyoruz.
Oh be hocam.
Onun o serinliği, onun o damakta bıraktığı tadı ve temiz oluşu bizi zinde kılıyor.
Evet.
Biz doğayı seviyoruz, zirveleri seviyoruz.
Evet. Evet dostlar.
Muhteşem ötesi. seksen bir seksen bir zirve solo tırmanış Anadolu Parsi Unvanı projem kapsamında kırk yedinci ilim Sinop, kırk yedinci zirvem Zindan Dağı bin yedi yüz otuz metre irtifayla. Ee, şu anda rota başlangıcındayım. Rota başlangıç alanıma kadar e, çok kıymetli, değerli dağcı dostlarım e, Mustafa Hocam ve Atilla Hocam e, bana eşlik ettiler. Öncelikle Mustafa Hocam e, çok çok teşekkür ediyorum sizlere.
Hocam ben teşekkür ederim size.
E, buraya kadar eşlik ettiniz. E, hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Burayla ilgili ne söylersiniz?
Ee, ben Mustafa Kıray, Gerze Ultra Doğa Yürüyüşçüsüyüm. Ee, dostumun isteği üzerine Ayancık'a geldik. Sağ olsun Atilla Bey'in yardımlarıyla da Zindan Dağı'na geldik. Sayın misafirimizi kendi tek başına zirveye yolcu edeceğiz.
Solo olarak tırmanış yapacağım.
Yolcu edeceğiz. Harika bir yer. Tüm dostları buraya davet ediyorum. Hepsine saygılar sunarım.
Projem kapsamındaki kırk yedinci ilim Sinop, kırk yedinci zirvem Zindan Dağı e, zirve etkinliğime rota başlangıç alanına kadar bana eşlik eden e, çok kıymetli, değerli e, Mustafa Kıray hocamla e, hocam bana eşlik etti.
Sağ olun. Sağ olun hocam.
E, Mustafa hocamla konuşurken e, onun e, çok e, Değerli bir özelliğini keşfettim.
Siz de çok değerlisiniz. Sağ olun hocam.
Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim ben Mustafa Kıray, yetmiş altı yaşındayım. altmış yıldır aktif spor yapıyorum. Eski maraton koşucusuyum. Ee, bu uluslararası Likya yolu dünya şampiyonuyum. Ee, Kata Klev tarafından, o yolu keşfeden İngiliz bayan tarafından dünya rekoru onaylıdır. Ee, sağlıklı yaşam doğada, doğayı hep birlikte koruyun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz hocam.
Evet. Teşekkür ederim hocam.
Memnun olduk.
seksen bir il, seksen bir zirve, solo tırmanış, Anadolu Parsı unvanı projemin kırk yedinci ili Sinop, kırk yedinci zirvem Zindan Dağı bin yedi yüz otuz metre irtifayla.